Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Yaşamak direnmektir. Özgürlüktür yaşamak. Yaşamak onuruyla çekiç dövmektir fabrikada. Yaşamak orağıyla ekin biçmektir güneşe bakarak. Yaşamak umutla kepenk kaldırmaktır yeni güne başlarken. Yaşamak devrimci Mustafa Kemal gibi inanmaktır halkına. Bizler yaşamak istiyoruz. Özgür olmak istiyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak buradan yaşamak istediğimizi haykırıyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyu, basın açıklamasını Birleşik Kamu İş İzmir İl Temsilcisi Adem Yıldırım yapacaktır.
Sayın basın emekçileri, konfederasyonumuzun
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Değerli basın emekçileri, konfederasyonumuzun değerli üyeleri, değerli bileşenlerimiz, İzmir halkı, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Birazdan basın açıklamasına başlayacağım ama arkadaşlarımdan bir ricam olacak. Covid-19 salgın sürecinde canı pahasına bununla mücadele eden tüm sağlık emekçisi arkadaşlarımızı alkışlayarak onları onur etmek istiyorum. Alkışlarınızla. Tabii ki etrafımızda birçok esnaf arkadaşımız var. Salgın sürecinde işlerinden, aşlarından, ekmeklerinden olan arkadaşlarımıza da buradan bir selam göndermek istiyorum. Onlar da ne yazık ki salgının faturasının ağır bedellerini ödemekteler. Sizinle birlikteyiz, mücadelenizde biz de varız. Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılı Aralık ayında bir önceki aya göre %1,25, bir önceki yılın Aralık ayına göre enflasyonun %14,60 olduğunu iddia etti. İddia diyoruz çünkü TÜİK halka gerçekleri açıklamakla yükümlü bir kurum olması gerekirken verileri ne yazık ki ayarlama kurumuna dönüşmüş durumdadır. Markette, manavda, pazarda 5 TL olan ürünün fiyatı TÜİK verilerinde 1 TL olarak gösterilmiştir.
Efendim?
Markette, pazarda gıda ürünlerinde fiyat artışı son bir yılda %30'ları buldu.
Neredesiniz?
Son bir yılda doğalgaza %34, elektriğe %33 oranında zam geldi.
Hocam ya ben canlı yayın çekiyorum şu anda. Hay Allah ya.
Açıklanan enflasyon oranı ile yıl boyunca yaşanan zamlar ve harcama oranlarındaki düşüş karşılaştırıldığında gerçek enflasyonun %14,6'lık orandan daha fazla olduğu hemen herkesin malumudur.
Bir saniye kapatın, kapatın.
Açıklanmış oran çalışanların, emeklilerin, asgari ücretlilerin gerçek enflasyonunu yansıtmamakta, bu oran sadece iktidarın istediği oranı yansıtmaktadır.
Ali Yanal Büro'da kalmış. Gelin artık.
TÜİK verilerini manipüle edenler, ülkede ısrarlı bir şekilde ekonomik kriz yokmuş gibi hissettirenler dahi gerçek enflasyon oranlarının bu olmadığına kendileri de çok daha iyi biliyorlar.
Enflasyon canavar sömüren iktidar. Enflasyon canavar sömüren iktidar. Enflasyon canavar sömüren iktidar.
Açlık sınırı son bir yılda %19 artarken memur maaşlarına ve emekli aylıklarına %7,36, SSK ve Bağkur emekli aylıklarına da %8,36 oranında zam geldi. Bu yılda TÜİK'in çarpıtmaları sayesinde memur ve emekliler açlık sınırının altında bir zam artışına mahkum edildi. TÜİK memurun ve emeklinin maaş zammına adeta el koydu, zammını gasp etti. Faiz lobisiyle mücadele ettiğini iddia edenler ülkeyi en az yüksek faiz oranlarında Avrupa birincisi, dünya onuncusu yaptılar. Yoksulluk sınırı altındaki maaşlarla geçinemeyen vatandaşlar ay sonunu getirebilmek için bankalara borçlandılar. Vatandaşlarımızın bankalara olan borcu 834 milyar TL'yi aşmış durumda. İktidar böylesi bir ortamda emekçilere sefaleti ve açlığı layık görmüş, krizin faturasını bir kez daha emekçilerin sırtına yüklemiştir.
Sefalete boyun eğmeyeceğiz. Sefalete boyun eğmeyeceğiz. Sefalete boyun eğmeyeceğiz.
Yine iktidar devlet kurumlarının her birinde 4 maaş alan bürokratlara para bulurken, yurt dışındaki faiz lobilerini milyarlarca dolar faiz ödemeye devam ederken, 5 müteahhite devlet garantili ihaleler verirken ve para bulurken, memurun ve emeklinin %7,36 zamma muhtaç edilmesini emekçiler olarak asla kabul etmiyoruz. AKP iktidarının ekonomik kriz ve pandemi salgınının ağır şartlarında asgari yaşam mücadelesi veren kamu emekçilerine, emeklilere ve işçilere acı reçete dayatmasını asla kabul etmiyoruz. Enflasyonun %14,6 olduğu, asgari ücrete %21,6 oranında zam yapıldığı bir ortamda kamu emekçilerinin maaşları %3 artı 4,37 oranı ile sefalet koşullarına mahkum edilmiş bir vicdansızlıkla emekçiler baş başa bırakılmıştır. Açlık sınırının 3146 lira, yoksulluk sınırının ise 11.186 TL'yi aştığı bugünün koşullarında hiç kimsenin kamu emekçilerinin maaş artışlarında TÜİK vasıtasıyla açıklanan sahte enflasyon rakamlarını reva görmeye hakkı yoktur.
Yandaşa değil, emekçiye bütçe.
Yandaşa değil, emekçiye bütçe. Yandaşa değil, emekçiye bütçe.
2019 Ağustos'unda hükümet ile Memur Sen kapalı kapılar ardında danışıklı satış sözleşmesi imzaladı. Kamu emekçileri sefalet ücretine mahkum ettikleri yüzdelik dilimleri de hakem kuruluna ilan ettirdiler. O gün katakulli yaparak kamu emekçilerini masada satan, sözleşmeyi tarihi bir başarı olarak sunan Turkuvaz Konfederasyon bugün çıkmış tarihi bir rezalete imza attığını hem yaptığı itirazla hem de sebep olduğu sefalet zamlarıyla göstermiştir.
Devran dönecek, memur sen gidecek.
Devran dönecek, memur sen gidecek. Devran dönecek, memur sen gidecek. Pandemi ile artan hayat pahalılığını görmezden gelenler geçtiğimiz toplu sözleşmede kamu görevlileri hakem kurulu kararı ile 2021 yılı için %3+3 oranında maaş artışına mahkum edilmişlerdir. Her dönem enflasyon farkı aldatmacasıyla memur ve emekliler oyalanmaktadır. Memur maaşları erimekte, alım gücü her geçen gün daha fazla düşmektedir. Memur maaşlarına yalnızca enflasyon kadar zam yapılmakta, bu zam da 6 ay geriden gelmektedir.
Emekçinin ateşi iktidarı yakacak.
Emekçinin ateşi iktidarı yakacak. Emekçinin ateşi iktidarı yakacak. TÜİK sepet oyunlarıyla enflasyonu eksik hesaplayarak, kötü ekonomi yönetiminin yol açtığı yüksek enflasyonu gizleyerek bütün faturayı emekçiye, çalışana, üretene ödetmektedir. Halkın çarşıda, pazarda karşı karşıya kaldığı gerçek enflasyon, halkın enflasyonu verilerine göre %29,9'dur.
Halkı kandırma, sabrımızı taşırma.
Halkı kandırma, sabrımızı taşırma. Halkı kandırma, sabrımızı taşırma. Milyonlarca kamu emekçisi, emeklisi ve ailelerini sevindirecek ve her dönem yaşadığımız kayıpların giderilmesini sağlayacak koşullar şunlardır. AKP iktidarı ve TÜİK enflasyonu gizleyen anlayışını ve sahte verilerle açıklanan oranları bir an önce terk etmelidir. Kamu çalışanlarımızın kayıpları telafi edilmeli, toplu sözleşme masası yeniden kurulmalı ve memurlarımıza, çalışanlarımıza ek zamlar verilmelidir. Kamu emekçilerinin sadece satın alma gücünün korunabilmesi için maaşlarına en az %30 oranında zam yapılmalıdır.
Enflasyon farkı ile birlikte memur zammı %7,37 olarak ilan edildiği anlayış terk edilmeli, memurun aldığı %3 oranlı sefalet aldatmacasından bir an önce vazgeçilmelidir. Emekçilerin temel ekonomik sorunları arasında yer alan işsizlik, enflasyon, hayat pahalılığı, yoksulluk, yüksek borçluluk gibi sorunlara kalıcı çözümler için bir an önce kamucu politikalara dönülmelidir. Asgari ücret vergi dışı bırakılmalıdır. Vergi dilimleri %15'ten %10'a düşürülmelidir ve burada sabit tutulmalıdır. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak sözde toplu sözleşme zammı ile enflasyon karşısında korkunç bir ezilme yaşayan tüm kamu emekçilerini insanca yaşamaya yetecek kadar ücret talebine sahip çıkmak için bugünden tezi yok, alanlara çağırıyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bize bu yoksulluğu ve sefaleti layık gören, her ay aldatmacalarla enflasyonu düşük gösteren hükümeti ve TÜİK'i alkışlarımızla ve ıslıklarımızla sizleri protesto etmeye davet ediyorum.
Uzaktan yakından yuh çekme bana. Sana senin gibi gibi baktım ise yok. Efendi görünür bütün insana, hakkını kullarını yıktım ise yok. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh.
Bitireyim mi artık?
Yavaş yavaş bitir.